Şu <laughs> vardır ya.
Ne ya? Güneş zoom'u.
<laughs> Güneş yaprakların arasından güneş zoom'u.
Güneş zoom'u yapsana.
Dur o zaman şey dur tam video klip yapayım bak bir dakika bir dakika.
Yapsana. Evet. Ah, seni seni çok seviyorum güneş gibi. Güneşli of. Güneşlim. <laughs> Bu herifin ismini bulmam lazım. Kerem Özdoğan'mış.
Hı, evet.
Kerem Özdoğan.
Hı.
Şimdi benzeyen bir fotoğraf. Yok, çok kasmayacağım. Aramayacağım yani. Bir de bir kendine bir döndür.
Doğru.
Buna halk yorumlarda buluşalım.
Onun bakışına okey. <laughs>
<laughs>
Yorumlarda benzeyip benzemediğimi tartışabilirsiniz.
Yorumlarda buluşalım.
Her gün bu arada birine benzetiyorlar. Mesela dün Sylvester Stallone'nin gençliğine benzettiler. Ondan önceki gün Sarp Apak
Sylvester Stallone'yi anladım var. Sarpapak'ta da o enerji var.
benzettiler.
Aynen. Doğru bak, bunların hepsini algılayabiliyorum.
En son kuaföre gittiğimde kuaförüm Oğuzhan Koç'a benzetti. O tırış yani çok iyi bir gözü yok.
Alakası yok. Ha.
Başka kim var? Oğlum herkes sürekli bir tane şey Aycan abi geçen Karadaş var ya gitar şey yapan o şeye benzetti. Blues bilmem ne diye bir tane 80'lerden gitarist onun gençliğine benziyorsun diye.
Şey mi? Şu mu? Blues Brothers'taki uzun olan mı?
Yok değil. Adamın adı Blues bir şeymiş.
Ha.
Adını Blues koymuş adam.
Ne yapayım ya? Ne yaptı kardeşim?
Adını değiştirmiş. Video çekecek mi?
Şortlu olduğu için şortlu almadılar bizi içeri.
Bizi içeri almıyorlar şu an. Camiye sokmuyorlar şortlu olduğum için.
<laughs> Sıraya gir sıraya. Bizi kötü temsil ediyorsun bak.
Abi şurada olması gerekiyormuş. Tozun olduğu yere kadar.
Peki
Şu kadar bir boşluk olsaydı belki sıkıntı olmazdı ama yani bu kadar problem demek.
olabilir. Aynen şu ya 60 TL'lik işte şu şeyden alacağım. Coveralls.
Merhabalar. Bu tam örtüden alabilir miyim bir tane acaba? Evet bana göre. Hı?
Arkadaşta şort var abi de onu kapatmamız lazımmış.
Aynen şortu kapatacak kadar olsa. Tamamdır. Bir şey istiyor musun?
Aa, <laughs> ne alabilirim ki?
Su falan alayım diye.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Abi pardon. Şöyle bir. Teşekkürler, kolay gelsin. Of kalitesine baksana bir şey.
Ne bu ne? Kardeşim çok iyi yani otel terliği.
Otel terliği gibi oğlum.
Koş geç, geç önüme düş. <laughs> Gidiyoruz.
Ama ceplere erişmek zor bak, tasarım hatası. Bunu cep koymaları lazım.
Yapacak bir şey yok ama.
Gerçi 60 liraya da şu an yani az önce 50 liraya çay içtik, 60 liraya full body kıyafet aldım abi, çok iyi bu arada. Hani bak ekonomiyi tartınca burada hani. <laughs> Mı alacaksın?
Oha çok etkileyici.
Oha bu arada.
Şov.
Oha.
Bu tam olarak şu an benim babamın kaydına dönmeye başladı. Böyle babaların turistik <laughs> gezilerini kaydettiği <laughs> o etkinliğe doğru geçmeye başladık ya.
Ay. Çok sıradan anları yakalaman lazım ama yani aşırı alakasız bir şey vardır senin şeyde konserde mesela dayıları çekiyor sadece baban sen çalarken falan.
Hani
<laughs>
gözüm bir taraftan ayakkabıda.
Şuraya bakalım.
Bu da 2025'e dair bir yenilik. Hamidiye HMD olmuş. HMD. Bence zor bir isim. Ecnebi için de zor.
Zor.
Herkes için zor. Yine hiç hayatı kolaylaştıramadık.
HMD kurumsal duyuluyor çok ama.
Ha?
Kurumsal duyuluyor.
Yani çok resmi, fazla resmi. Yani su içmek o kadar resmi bir şey olmamalı.
Peki bir su markası açacak olsa adını ne koyardın?
Olsa hangi üç harfi mi koyarım?
Ne koyar?
Hangi üç harfi mi koyarım?
Yo, hangi ne koyarsın? Harf 3 harf, 3 harf de güzel.
Sun.
Sun mu <laughs> direkt?
Hem güneşi çağrıştırıyor işte, sıcak terledim su içmem lazım. Hem de SU var. Ve güneşten terlediniz mi? O zaman size güzelliği sunuyoruz. Sun.
Su şey, sun su diyor, sonrasında da bir şey, jingle.
Güzel.
Böyle de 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 de. Olabilir böyle ilginç çıkıcı melodi.
Mantıklı. Sun su. Lan aldı.
<laughs> Olabilir. Güzel. Ben de oh koyardım. 2 H ile. Oh. Yani şey gibi.
Ama çok zor. Reklamını nasıl yapacağım?
Oh.
Suları.
Şöyle düşün, Cem Yılmaz çıkıyor, tamam mı? Sudan bir yudum içiyor ve sadece kameraya dönüp oh diyor. Bu kadar.
Görüşürüz HMD su. Kendine iyi bak.
Bayburt'un enerji içeceğinin hikayesini bilir misiniz?
Enerji içeceği mi?
Bayburt'un kendi enerji içeceği markası var abi.
Ney?
Bayburt 69 adı. Bu kadar. İnanılmaz bir şey var. <laughs> Gerçekten enerji içeceği adı Bayburt 69. <laughs> Tadı inanılmaz iyi bu arada.
Tadı nasıl?
Bir gün Bayburt'ta konser çalıyorduk.
Allah Allah.
İşte oradaki abilerimiz, belediye başkanı falan artık bilmiyorum ama şey hani bize sahnede bir kasa Bayburt 69 hediye etti. Ve biz de açıp içtik çok sıcak olduğu için ve tadı inanılmaz iyiydi. Red Bull'dan falan çok daha bu inanılmaz yapmışlar.
Allah Allah.
İddialarına göre Red Bull'la <laughs> Almanya'da aynı fabrikada yaptırıyorlar Bayburt 69'u. Hatta bak şeyi falan görmen lazım bu arada. Rengini, fontunu falan inanılmaz oğlum. 68 yazdım olmaz.
Aa gerçek. Oo.
Bayburt 69 aynen.
Vay amına koyayım.
Ve tadı çok iyi.
Ama bay bu.
Bayburt <laughs> aynen.
Çok iyi.
Ya bunu satma.
İyi kardeşim, öpüyorum seni.
Hafta içi haberleşelim ya. O da dedi bir şeyler yapalım falan diye.
Tamam aynen. Bekliyorum, gel bizim oraya da gel.
Tam şu perşembeye kadar bir şey yaptık konser vesaire şey var ya.
Tamam. Okey.
Haberleşelim hafta içi.
Öpüyorum seni.
Tamam.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Dikkat et.
Hadi iyi eğlenceler. Nasıl ya?
İlgisini çekti bu arada.
İşte böyle çağırırsın bence.
Ben size klavye <laughs> getirdim ama bunu sipariş etmiştiniz değil mi?
Çok sağ ol. Aynen. Yemek sepetinden geliyor değil mi?
Evet. Ersin kontrolü bayağıdır hiç çalışmadı. Yani yıllardır ama çalışıyordur yani. Sorun yoktur. Takas adı. Eskilerde buna trampa derler.
Aa,
Trampa.
hayırlı olsun. Trampa.
Tut bakayım.
Mutluluğunu görelim. Neler olacak bununla?
Ya. Çok zaman kaybı.
Albüm.
Hı? Abi çıkar ya.
Albüm.
Abi yapılır abi. Bununla.
Ha evet.
Çek bakayım ya. Dur biraz açık kalsın. Kapatma. Şuraya şey yapayım. Allah'ın şarkısı çıkıyor.
Kutlamasyon.
Onun kutlaması.
Doğru. Doğru.
Ondan bahsediyorum.
Doğru. Kaç şeyimiz var, dakikamız var?
8 dakika.
8.
Aa, az kalmış.
8 dakika. Hadi bakalım.
Ay, hayırlı olsun, dinlenmesi bol olsun.
Hayırlı olsun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim en güvendiğim klip bu yani.
Anıl yapan şey o performans.
Tabii canım.
Öyle mi?
Evet, evet.
Tabii benim hayatım burada başlıyor işte.
Aa.
Hasta. Diğer çocuğu
İpragaz'da müdür oldu.
döve döve çaldırmışsın gibi adam orada.
<laughs> Aynen, çok şey bakıyor aynen.
<laughs> Baksana.
Hiç orada olmak istemiyor gibi.
Ulan yarın sınav var amına koyayım gibi çalıyor herif yani.
Ne kadar kötü şarkı söylüyormuşum ya.
Kaç yaşındasın oğlum burada? 14.
O E falanlar var.
14-15 falan herhalde.
Max.
Ne hissettiriyor sana şu an bunu izlemek?
Güzel.
Öyle mi?
Ne güzel. Benim için çok güzel bir şey yani.
Evet, çok güzel bence de ya.
Ben hayatı kendi kendime kazımışım gibi hissediyorum ya.
Aynen.
Çünkü şu adamı kalkıp evirdim çevirdim yani ben. Ben bu adamla mesela nerelere getirdim yani bu adamı. Bence çok önemli bir şey yani. Bu safkan tertemiz bir çocuk yani burada.
Evet.
Ben buraları biliyorum ya.
Pardon.
Olabiliyorsa küçük bir break anı varsa mesela bir iki dörtlük falan bir şey.
Hı hı.
Hani bu kiti bırakıp take'leri oraya kadar çalıp sonra outro için fat snare'le yeni bir take başlatabiliriz belki de.
Hı. Ha, ben onu oluşturabilirim. Oluşturabilirim.
Yani aslında müsait.
Aslında o yok bölümüne geçtiği yerde mesela bir anda.
Bir küçük bir ölçülük bir S filan, o zil sönümlenirken yeni set girdi çalıyor falan gibi de olabilir.
Hı hı. Evet, aynen. Aynen. Dışarıdan bir atak matak bir şeyle orayı böyle bir karıştırıp sonra öyle bir yere geçiş yapılabilir.
Bir şey aynen olabilir. Hatta davul atağı da olabilir.
İhtimal.
O filtreden açılır gelir falan.
Hı hı.
Bir numaralar yapılabilir yani.
Hı hı.
Öyle boşluğa müzik müsaade ediyorsa öyle de uygulayıp çalıştırabiliriz yani.
Hı hı. Ama bunu atıyorum şu anki o kayıtta daha sağlıklı olması için daha küçük bir snare tuşesiyle başlayıp onun gitgide büyüdüğü bir şey mi daha sağlıklı, mix için daha sağlıklı olanı bu mu olur?
Yani aslında nasıl diyeyim? Bilmiyorum, bakmak lazım. İlla ki evet, sonda trompet süresi yükselecek.
Hı hı.
Yani diyelim tek trompetimiz var ve fat snare'ımız var yani.
Hı hı.
O zaman dediğin gibi olacak. Hani bir yere kadar belli bir dinamikte kalıp sonra o boşluktan sonra artık crash'lerle birlikte yükselen bir yere geçecek yani ihtimal.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da dediğin gibi işte hani o side snare'li senaryoda bakıp iki iyi anlaşan iki trompet yaratıp filan. Yani şeyini yapmak lazım. Kayıt provasını yapmak lazım yani onun şey olarak. Hani o gün deneyip hani oluyor mu olmuyor mu falan oradan bir hissettirmesi lazım bize.
Hı hı. Hı hı.
Kabaca bir mixleriz de yani orada.
Sekizlik çaldığın senaryoda peki abi nasıl tınlıyor? Bir de onu bir şey şansımız var mı?
Bakalım. Tamam.
Bir öncesinden gireyim artık. Kabak gibi.
Ya tabii root'larla çalışıyorum duyulsun diye yani şey o hissi fark ettirecek yani.
Evet. Hı hı. The song.
Peşinden haber yolunu bırakmaz.
Şeyin abi hi-hat'in 16'lık olduğu bir versiyon olabiliyor mu? Yoksa o
Ne gibi?
cheesy duyulan bir şey mi? Aynen gibi mesela. Ha, gibi. Aynen.
En başından itibaren mi? Girdiğim yerden itibaren.
Ha. Evet, taka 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 taka.
Evet, yani aksansız da yapabilirim.
Hı. Tek bununla ilgili çekeceğim mesela çalışıyor ama mesela ya çok cahilce bir şey söyleyeceğim. Funky duyuluyormuş gibi böyle bir hissiyatı var. Böyle hareketli bir hissiyatı var ya.
Aha.
Böyle, falan gibi bir şey var ya.
Evet,
Hani acaba müziğin kendisiyle örtüşüyor mu konusunda tek hani öyle bir şeyim var. Ama mesela çalışıyor yani birlikte.
o fine tune edilebilir.
Hı hı.
Yani biraz mix konusu, tercihler konusu, ne bileyim.
Hı hı.
Yani ya o ikinci 2-4 ölçünün yarısındaki 16'lıkları nasıl davranacağınla da biraz alakalı.
Hı, anladım. Tamam anladım.
Hani
Hı hı. Okey.
falan yaparsam çok şey olur ama ikinci yarısında bir piçlik yaparsam o kadar hissettirmeyebilir falan yani.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Ha, tamam anladım. Anladım.
Ama şey için işte bence hani o ne bileyim bana ya tabii ki onun üzerine neler geleceğine göre değişir ama subdivision iyi geliyor. Yavaşız zaten, ağırız.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle şu frekanslarda bir şeylerin olması bana iyi hissettiriyor yani.
Evet. Hı hı. Evet. O tek tek
Burada yine hi-hat'liye dönse güzel olur.
tamam şunu yapayım ama. Şunu mesela ha hayet diye dönse şunu.
Evet. Öyle hissediyorum. Ama bir kabarıp küçülüyor, küçülüyor gibi müzik orada ama. Aynen. Tekrar
Ha, şurada.
refrain'den şeye döndü.
Ha büyüdü şimdi bir küçülüp sonra patlayacağız.
Ya aynen tabii. Biraz şey yapıyor.
Ya o klik şimdi ağzım bozacak. Hani hiç olmasaydı şu an hikaye çok da anlaşılacaktı da onu da imkansız yani sonra.
Dur bakayım, saat kaç? Kulaklığı takıp çalayım.
Abi 15 dakika var. Dörde. Ne kadar kötü anlattım.
Hadi çalayım.
<laughs> Böyle olmaz.
Yok, güzel çeyrek var işte.
Bak teypin şeyini seçiyorsun.
Dönüyor.
Normal var. CrO2 bu ne ama kimya gibi. Ona CrO2 neydi ya?
Krom oksit.
Ne?
Kromoksit.
Krom oksit o neymiş lan?
O şey kasetlerin şeyi değişiyor ya işte, metalden yapıyor, krom oksitten yapıyor falan.
Ha öyle bir şeyden mi yapıyor şu an?
Bak kromoksitten yapıyor şu an. Metal.
No. Peki bir şarkı için de onu oradan oraya...
Ya gerçekten benzin az oğlum hadi ya. <laughs> Yani.
<laughs> Kardeşim hoş geldin.
Ya inanamıyorum, bunun için bir geri döndüm. Evde bir şey unuttun sandım. Video çekmek için bir geri döndüm. <laughs>
Çık. Çık şuradan.
Ya bu vloglara inanamıyorum ya. Biri lig çaldı
Kardeşim bu nasıl bir araba lan?
Bu arada Vibrate araba
Böyle bir arabaya <laughs> girmeyeli çok, böyle bir arabaya girmeyeli çok uzun zaman olmuş. Kaç yıllı oğlum bu araba?
2000 bir şey.
Şeyi var mı? Airbag'i.
Airbag var. Airbag ve ABS var. Geri kalan hiçbir şey yok. Bu daha iyi. Analog synth gibi düşün eski.
Ta o kadar mı bitmek üzere lan?
Ya bir yarım çubuk var. Gider gider ama alalım.
Neden gitsin?
<laughs> Ne yapıyorsun be?
Kardeşim iyi ya işte Memo ile yaptığımız parçayı artık bitirmeye uğraşıyoruz da.
Na.
Kıçındayız. Bir vokal kaydı aldım önceki hafta. Ondan sonra şimdi de öyle altyapısını bitirdik. Neyi var?
Beat'i bitti mi abi? Beat'i.
<laughs> Aynen beat'ti. Hiçbir şeyi yok. Ben sadece ana vokal seçmem lazım. Altyapının üstüne koyup paket.
Çok iyi.
Masada bir eksik var mı diye düşünüyorsun ve aklına tek bir şey geliyor. PATSO.
Yani evde dolma varken gidip marketten pasta ve bira
Market diyemezsin. Şerefsiz adam, orası ilk patsocu. Şu an.
asla vazgeçme.
<laughs> Neyden?
Hiçbir şeyden.
İyi akşamlar Türkiye.
Bunun zoom'u nerede?
Albümün adı AQ bu. Dinlemiş ol.
O kadar beceremedim ki bunu.
Şunu yapsana Memo. Bence çıkar oradan. Şu. Da tık da tık da tık da da. Kalsın lan bu, silme.
Yok. Burası değil mi? Bu arada
Çalışıyor mu? Aynısını bir de bir şeyini patlatsana pesini. Do.
Bu iyi oldu ha. Niye? O şeyli şey olamıyor.
Dur, bundan önce bunu bir pes halini çalsana. Abi daha akor da alayım senden boş.
Akor.
Yani sadece bir yer. Ni falan. Bir şey yani. Aynen.
Instagram'da full karşıma bu hareketin adı ne abi? Bunlar ne? Type shit. Şu. Şu bak. Şu, şu, şu.
Çalışmış amına koyayım.
Şu.
Sen çalışmışsın.
Şu abi.
Göster.
Bir de asıl şöyle bir şey var abi. Şöyle bir yıldız yapıyorlar. Açıyorlar, böyle yıldız oluyor. Sonra geri kapatıyor falan. Ha. Gel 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 gel. Bunu havuzda oynayalım. Gel.
Öykü, peki abur cubur game'in nasıldır?
Abi.
İyi midir?
Eskiden çok iyiydi, artık biraz zayıfladım.
O zaman sana şöyle bir soru soruyorum. Türkiye'den 5 tane abur cubur götüreceksin bir yere, birilerine.
Abi Wafer Master birinci.
Tatlı tuzlu karışık.
Wafer Master net yani. Benim hani her yere götürürüm ben onu gerçekten.
Rulokat gibi olan diyorsun.
Annemin size çok selamı var.
Aleykümselam.
Wafer Master Türk abi çizmeci oğlu.
Şey Grand bilmem ne. Neydi?
Çizmeci oğlu. Ha öyle bir şey.
Ha.
Ben çok severim rulokat.
Ben de çok
Rulokat'tan kat kat daha iyi olan bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, rulokat daha şekerli.
Kat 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 çokonat.
Sonra bak bir tane daha geldi aklıma.
Düzü ama değil mi? Aromaları çok kötü.
Düzü abi.
Ben gofret de götürürüm.
Dur.
Çok iyi çikolata.
Sadece tatlı düşünmeyin ama.
Rol çal.
Ama tuzlu da pek bir şey yok işte.
Dur abi bitirsin kız şimdi. Araya girme.
Abi şey var.
Fikirlerini olgunlaştır.
Bak bir tane incecik mi, ip ince mi öyle bir şey var etinin.
Ben bunu yaptım.
İnce bir. Onun içinde de şey var. Yine rulokat var bu arada.
Ne o?
Onu bilmiyorum.
Çikolatası abi. Normal sütlü çikolata ama içinde rulokat var.
Allah Allah, hiç görmedim.
Çok iyi abi.
Bilmiyorum.
Ne o?
Yorum yok.
Adı ne?
Etinin ip ince mi, en ince mi?
Ya o inceleri biliyorum da hiç.
Biraz fazla şişman.
Acun'un bir şeyi bence yeğeni falan abi.
Hayır, yarışmacı abi.
Yani low key şey
Yarışmacı olduğunu eminim.
Yarışmacı kisvesiyle sokmuşlardır abi.
Evet, böyle kapatıyorum. Buradan şimdi evine çok gizli yerlerine gidiyoruz.
Çok gizli. <laughs> Aşırı gizli.
Arkadaşlar. İşte ayaklarımızı, çamurlu ayaklarımızı şey yapıyoruz. Şurada da siliyoruz. Çünkü annem benim siker. Böyle hareketler Evet anne.
Yarım saat sonra gelecekmişsin ya.
Evimizin tek bir kuralı var. Yarım saat sonra annem gelecekmişçesine eğleniyoruz bu evde. O yüzden hani her magic biraz kısa süreli bir magic.
Gerçek magic kısa sürer zaten.
Gerçek magic kısa sürer abi.
Çok da uzatmanın anlamı yok.
Çünkü.
Evet. Burada Oğuz var köşede.
Oğuz var arkadaşlar.
O evin demirbaşı.
TRT Spor ve bilimum başka uydunun bize verdiği şeyler var burada. Çok iyi. Burası da benim crew'umun takıldığı yer. AKA arka balkon. Arka balkon denir de buraya. Arda burada, dostum, kardeşim. Bilgisayar oyunu oynuyor şu an. Woo. Yeah bro. İşte şey falan.
Swag, no cap.
İşte
Sana alkış yok. Anca finger snap.
falan bir şey.
No thanks.
4. Bunlar var bizde. Manzara, burası benim muse'um. Bana burası şey verir, ilham verir. Neleri? Evet. Yani bir yandan da bu köşede Bu köşede benim iç huzurumu bulduğum, kendime dönmesi özellikle aldırdım bunu döndüğü için.
Maneviyat da önemli.
Buraya otururum ve
Beraber döneriz.
Telefon şarjı takıp.
Telefon şarjı buraya telefonumu şarja takarım. Life offline, Mevlana online. Biz de döneriz hep beraber.
Ay, güzel yerden bağladım.
Böyle bir şeyi var. Burada başka küçük bir iki tane işte eski kumandalar, okey takımı. Benim için çok önemli bir yeri var.
Yazlığın olmazsa olmazı.
Orada ahşap okey takım var. Bence bir tavla, bir ikili tavla oynasa diğer kaç kişi?
Bence kesinlikle oynanır.
1, 2, 3, amına koyayım.
Olacak, o da olacak.
Oynarız ya. Okey oynarız.
O da olacak.
Ata fasulye.
Okey de oynanır. Hayır, ben diğeri de tavla oynar diğer çift dedim. Öykü gelince de onu da yaparız.
Tuvalet varsa ben yancı olurum.
Hadi şimdi üst kata çıkalım. Arkadaşlar, where the magic happens. Benim yatak odam. <laughs> Ama şu an Oğuz'a verdim, o çok magic yapamıyor olabilir.
Kappa.
Burası da üst balkon. Buraya birazcık daha kendimle baş başa kalmak istediğim zamanlarda geliyorum. Çok güzel bir ışığı var buranın.
İyiymiş lan bu.
İyiymiş hakikaten.
Falan. Ama şey gelmiyor, güneş gelmiyor pek abi. Yani çok ters zamanda geliyor. Sabah belki daha iyi geliyor olabilir. İşte ben burada dedim götümü yakayım. Şurada altta şey var. Ama yani şurada böyle şuraya falan yatmam gerek yani götümü yakmak için.
Çizgi halinde. Götün oraya sığmaz tabii.
Her sığmayabilir o yüzden.
Senin götün tek lopusu abi be.
Yazın şey sabah yapacağız. Sabah götümüzü yakacağız burada. Buyurun gelin arkadaşlar.
Yalnız şu çarşaf bizde de var ve çok eski bir çarşaf.
Çok özel bir çarşaf.
Aynen.
Çok özel bir çarşaf.
<laughs> Çocukluğumun çarşafı.
Sümerbank değil şey ne?
Sümerdok.
Sümerdok. Burası da şu anki benim odam ve AKA anne babamın yatak odası gibi. O yüzden get out.
Yeah down.
Buraya giremez.
Tamam, özür dileriz.
<laughs> Sen bölüm kesiliyor orada reklam.
Yes, get out.
Burada tabii ki Arda'nın odası.
Burası da Arda'nın odası.
Kaybedenlerin odası.
Biraz küçük bir yatağı var Arda'nın dediğine göre ayakları dışarıda kalıyormuş.
<laughs>
Burada bir taş kağıt döndü mü?
Dönmedi abi. Arda buraya aldı.
Öyle bir ortam gibi.
Şöyle bir cam açayım da bari havalansın Arda'ya da.
Evet, biraz nefes olsun.
Tüm odalarda klima mevcuttur. Arkadaşlar bu çok önemli bir şey. Banyomuz. Burada çok fazla köpük partisi düzenlendi.
<laughs> Ama yine yarım saatlik.
Ama evet hani her an annem gelecek gibi. O yüzden hani çok fazla da bir köpük yok ortalıkta. Gelin arkadaşlar ve burası da yani burası biraz şu an yapım aşamasında tam ne yapmak istediğimizi bilmiyoruz ama inanılmaz bir space. Ve burası ortak paylaşımlı. Yani komşumuz da karşı tarafta olduğu için burası köklerimizle bağlanıyorsun.
Yeah. Aa falan. Aa oha çok kötüymüş.
Ha, çok kötü. Burası komşularımızla bazen bir araya geldiğimiz, paylaştığımız <laughs> aynen bir yer.
Cenk eylediğiniz yani.
Ege Elektronik, rest in peace değil. Respect bize bu büyük çanak anteni bağladı. İşte ben burada yazıyorum, şarkılarımı burada yazıyorum genellikle. Dostlarımla beraber manzara, Yalıkavak falan.
Prodüktörüyle geziyor zaten.
Prodüktörüm zaten hep burada, dostum. Bu kadar.
Lil Bodrum.
Bu kadar. Lil Bodrum.
Güzel. Lil Yalıkavak.
Yalıkavak, Sistem, LCD Sound System, Ege Elektronik.